Ya hoş geldin madem o zaman ilk programa.
İlk programa sen de hoş geldin.
<laughs>
Neler hissediyorsun?
Valla değişik bir duygu. Zamanında çok fazla radyo yayını yapıp da artık videolu böyle ekran karşısında kendimi görmek açıkçası garip hissettiriyor biraz. Yalan yok yani.
Ama teknoloji gelişiyor artık yani. Uzun zamandır radyo yapmadın herhalde. Ama podcastlerde uğraşıyorsun sanırım.
Evet, podcastlerle uğraştım bir dönem. Ya bunun da tabii bir kopyasını podcast'te atacağız. Yine podcast kısmı da devam etmiş olacak ama yine de insanın kendini ekranda görmesi biraz garip bir duygu.
Yani alışır. İnsan alışır yani. Sen alışırsın.
E sen de alışırsın canım.
Ben de alışırım. Ben aslında alıştım sayılır biraz da şeyden gönüllülük yaparak daha doğrusu. Bu bana biraz pratik yaptırmış oldu aslında. Alışıyoruz. Alışmıyoruz değil yani. İnsan neye alışmıyor ki Emre Erkin Erel. Yani buna da alışmasın.
Yani muhakkak tabii insanın alışmadığı hiçbir şey yok. Her duruma alışıyorsun. Bak mesela fark etmeden nelere nelere alışıyorsun. Yani aslında hiç olmamış, hiç yaşanmamış gibi hissettiriyor insana. Garip duygu ama insanoğlu işte deyip geçiyorsun ya. Mesela bu pandemi alıştın artık yani. Belki artık sayılara bile bakmıyorsun. Bugün kaç kişi ölmüş, kaç tane vaka var vesaire gibi. İlk günler televizyon başından ayrılmıyorduk.
Evet yani aslında insanın belki psikolojik olarak aslında bir özelliği bu. Bilmiyorum yani. Psikolojik olmasa da bir özelliği aslında bu. Unutmak gibi bir özelliğimiz var. Unutmasa da kötü olurdu.
Ya unutmasa da kötü olurdu kısmına şey diyemeyeceğim açıkçası. Ya unutuyoruz.
Ya şöyle şimdi alışıyorsun tamam ama çok büyük bir acı yaşamışsın. Unutamadığını düşün o acıyı.
E tabii bununla yaşamak da çok çok daha kötü olabilirdi yani.
Belki alışıyorsun ama şey de vardı yani hani tam tersini düşün bir de. Çok güzel bir haber aldın. Çok mutlusun. Ama o an değil yani. Hep <laughs> mutlusun.
Ama o güzel olabilirdi sürekli mutlu olmak falan.
Sürekli gülüyorsun yani. Değil mi? Bir video var ya adam sürekli gülüyor yani farklı farklı yerlerde falan.
Ya benim dikkatimi ne çekiyor biliyor musun?
Yani çok kötü şartlarda bile gülüyorsun. Müthiş.
Ya tabii ki öyle ama şu an bak gözüme çok şey batıyor. Bak mesela <laughs> buralarım hep oynuyor. Yani bizim Green Box'ımız olmadığı için daha yeni yeni YouTuber'cılık daha yeni.
Evet biz bunu yapamadık galiba. Yeni bir perde almamız lazım şuralara.
Mesela el kaldırınca falan elim yok. <laughs> Elim heh geldi.
Yani çok şükür elim var tabii. Ama bir şey empati kurabilirsin bu durumda.
Şununla mı tam olarak?
<laughs> Yok.
Bu şey gibi oldu biraz ya. Hani radyo dinlerken şey der ya hani spiker. De, örnek veriyorum farazi bir kanal olarak. NTV ve NTV Radyo ortak yayınında. Hani NTV Radyo'dan da dinliyorsun ama aslında bunun bir görüntüsü var. Adamlar konuşuyor orada yani. Sen sadece sesini dinliyorsun. Biz de Remontaj Podcast ve Remontaj YouTube <laughs> kanalında ortak yayınla Canlı yayında.
CNN'deyken radyolar kısmında bizde de öyle yani. CNN'in yayınını aslında radyoya aktarıyorsun böyle ama o radyo kısmına bir ses koyuyorsun işte CNN canlı yayınıyla falan diye. Biri giriyor oraya. Biri konuşuyor.
Yani Türk Radyo. Ya radyo güzel bir şey. Ben radyoyu seviyorum. Hatta hatırlarsın nasıl başladığımızda bu radyo işlerine. Ya bir anda öyle esti. Hani dedik ki bir radyo yapalım. Lise zamanındayken zaten iletişim meslek, Aydın Doğan İletişim Meslek'ten mezun olduğumuz için.
Bu herhalde bizim 10. videomuz. Böyle hani atacağız, koyacağız, başlayacağız deyip.
Hı.
<chuckles>
Yani ne konuştuğumu da şaşırıyorum.
Ama
Yani daha önce konuştuğum bir şeyi tekrar konuşsam tekrar olacak mı falan filan gibi bir durum da söz konusu açıkçası. Ama dediğim gibi yani bu işte radyoya başlama olayı falan filan hep böyle güzel hatırlanacak anılar. Üstünde durduğumuz, düşündüğümüz, uğraştığımız, çabaladığımız, yani ne şartlarda yaptık yani insanlar ya tabii ki normal
ne şartlarda yaptık?
ya ne şartlarda yaptık derken atıyorum mesela birimizin evinde olmak zorundaydık.
<chuckles>
O zaman Discord yoktu, Zoom yoktu.
Tabii.
Hiçbir şey yoktu yani.
Foçaçı'ya yaptık.
Foçaçı'ya da yaptık, Foçaçı'ya sponsorluğunda. Hani ya ben
Bir yandan çayımızı, kekimizi yerken radyo yaptık yani.
Melis selamlar olsun buradan da. Foçaçı'nın ortasında şarkı söyledi kız. <laughs>
Vallahi sağ olsun. İşte yayınların kaydını alsaydık mesela burada tekrardan bir anı olabilirdi ya da Melis atıyorum bir gün gelirse güzel olurdu. Ama bir daha söyletiriz.
Yani
Gelsin bir daha söylesin.
söylesin tabii canım. Söylesin. Ama işte herkesin kariyer planlamaları farklı. Kız avukat oldu. <laughs> Gelip burada şarkı söyler mi?
Avukat hanım.
Tartışılır tabii.
Nereden geldiğini unutmayacaksın. O gün orada o şarkıyı söylüyordu mesela. Gelecek bugün de bunu söyleyecek. Hidayet'in konuyu nereye getireceğim şimdi? Hidayet basketbolcu olmuş ya. Bir gün geliyor İstanbul'da işte arkadaşıyla mı kimle biriyle yürürken bir simit arabası görüyor işte simitçinin. Bakıyor bakıyor işte gidiyor yanına sonra bütün simitleri alıyor işte adamdan. Al diyor paranın üstü de kalsın diyor. Efsane midir gerçek midir bilmiyorum. Sonra gidiyor işte adam da mutlu oluyor falan filan. Yanındaki diyor abi diyor Hidayet abi diyor ne yaptın abi diyor. Niye aldın bunları diyor işte. Sonra o da dönüyor işte diyor hiç dikkat etmedin değil mi camda ne yazıyor diyor. Sonra adam gidiyor bakıyor Hidayet Türkoğlu yazıyor. Aslında küçüklüğünde simit sattığı şeymiş o.
Hmm.
Böyle bir hikaye işte. Melis'e nereden geldiyse bu.
<laughs>
Gelsin burada da söylesin velhasıl.
Yani işte tekrar programın adının da Radyo Müptela olması, işte farklı mecralarda yayınlanması falan. Aslında özümüzden yine kopmuyoruz bir bakıma. Yani yine bu programın adı Radyo Müptela olacak sonuçta.
Peki evet, o noktaya gelecektim. Şurada şimdi çok elim gözükmüyor. Şurada bir remontage yazan kısım var. Nedir bu remontaj?
Şimdi remontaj nedir? Remontaj bir aslında YouTube kanalı ama şöyle kanalı, gerçek manada tam anlamıyla bir YouTube kanalı. Burada bir televizyon kanalı konsepti oluşturma gibi bir niyetimiz var ki aslında bizim bu niyetimiz yaklaşık 6-7 sene öncesine dayanıyor. Bunun fikirlerin tohumları ilk atıldığı zamanlar ama harekete geçmesi bir yine 6-7 <laughs> seneyi buldu. Ya bunun içinde eğlenceli videolar olacak, taraftar videoları olacak.
İşte tutması da 6-7 seneyi bulur gibi de.
Ya tutsun da 6-7 sene sürsün yani çok da <laughs> problem değil. 6-7 sene çok uzun bir süre ama sürmesin 6-7 sene.
6-7 ay nasıl iyi bir bence 6-7 ay iyi yani.
O iyi, 6-7 ay olabilir evet. Velhasıl bir televizyon kanalı gibi içinde farklı içerikler, farklı tarzlar, farklı videolar barındıracak bir YouTube kanalı oluşturma niyetimiz var. Zaten şu anda da kanal içinde videolar var. Onlar işte senin de benim yapmış olduğumuz videolar. Boş zamanları değerlendirmek mi dersin artık buna, yetenek sergilemek mi dersin? Ne demek istersen diyebilirsin ama yani sonuç olarak yapabildiğimiz bir şeyler var. Yani mesleğimizin bize kazandırdığı şeyler var. Biz de bunları kullanarak boş vakitlerimizde böyle içerikler oluşturup bu kanalı yüklemek gibi bir niyetimiz var. Bakalım yolumuz açık olur umarım.
O zaman hayırlı olsun.
Geçen gün de konuşmuştuk seninle hatırlarsan. Bize bir rüzgar lazım. Arkamızdan esecek biraz şans lazım diye.
Evet yani. Her insanın hayatında derim o rüzgar olsun. Şu sıralar biz de arkamızda bu rüzgarı hissetse çok güzel olur aslında.
Çok seneler geçmiş. Yani liseden mezun olmamızın üstünden bile 7 sene geçmiş. Ben daha hala seninle 2010 değil mi? 2010 yılbaşı. 11.
Evet, bu beni gerçekten hüzünlendiriyor. Eskiye çok takılı kalmak istemiyorum. Ama güzel anlardı yani. Güzel anlar olduğu için hüzünlendiriyor. O yıl başında bir baba yiğitlik yapıp dedim ki gelin bize.
Baba yiğitliğe bak. Çatıya çağırıyor.
Çatı matı yani 6 tane erkeği evinde ağırlamak kolay bir şey değil herhalde, bilmiyorum.
Evet, tabii ki değil. Muhakkak değil.
Tabii yani çiğ köfteyi tavandan sonra biz ayıkladık.
Ama o her gencin yaptığı bir şey zaten. Hani o çiğ köfteyi bir tavana atarsın ya.
Evet. Yani çiğ köfteyi tavana atman hadi olur yani.
O yapılır.
Yapılmayacak şey değil. Bence siz de deneyin.
Tamam her şeyi geçtim. Bak bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Eti pişmiş eti karşı binanın duvarına atmazsın abi.
Tam sen attın.
Ben atmadım.
<laughs> Kim attı? Sen attın.
OK attı.
Ha OK.
<chuckles>
<laughs> O oka.
İsmini vermek istemiyorum şimdi de.
<laughs> Vermek istemeyen izleyici.
Yok hatta bir yapıştı yere süzüldü resmen et ya. Yazık günah yani. Ama kediler yemiştir yani. Bak <chuckles> onların şansıymış o da öyle düşünmek lazım.
Tavuk pirzolaydı, hiç unutmuyorum. Kocaman da bir parça fırlattık yani böyle lap diye.
Evet tavuk gerçekten büyük. <chuckles>
<laughs> Değişik yani. Şimdi ben bu videoyu izlesem mesela şunu düşünürüm. Ya bir insan neden karşı <laughs> evin balkonuna tavuk pirzola fırlatır diye.
Atmaman lazım. Ama o anki fikirde işte gençlik. Bunu deneyebilirsiniz. Sadece yakala.
Denemesinler abi, niye deniyorlar? Yani neden deniyorlar yani?
Yani mi adamın aklında. Ben abimin de böyle çok garip bir huyu vardı küçükken. Yumurta atıyordu. Yani herhalde her insanın farklı bir huyu var. Yani şu anki aslında o bina yani etin fırlatıldığı bina önceden bahçeydi.
Yumurta hedefi.
<chuckles> Saçma oluyor ama gerçekten bahçeydi.
Güzel.
Sonra bina diktiler oraya. O zaman işte yumurta atılıyordu oraya.
<laughs> Neden peki tam olarak?
Bilmiyorum. Bir de benden <chuckles> bir de benden isteniyordu yumurta.
Binanın <laughs> binanın <laughs>
Ben de gidiyorum alıyorum. Biz bunu gizli yapıyorduk.
ama bilmiyorlardı değil mi?
Yani bir <chuckles> yani karşına yani kedisin düşünün yumurta geliyor önüne falan. Bilmiyorum şap diye bir şey düşüyor. Tavuk da vardı. Tavuklar gördü mü bilmiyorum karşı. O bahçenin ötesinde de tavuklar vardı tabii yani.
Ya kapasak bu konuyu, ben dağıldım iyice.
Evet. <chuckles>
Ya ben girmeyeceğim bu konuya gerçekten. Hakikaten yani daha
Hayır söyledin. Hayır hayır söyledin.
<laughs> yumurta tavuktan sonra daha neler çıkacak çok merak ediyorum. Çünkü Altuğ abinin yapmış olduğu cam kırmaları falan da.
Frikik oynarken kalenin arkasındaki evin camından balkonundan içeri top girmişti. Adamın gazetesine denk gelmiş o da.
O sokak kültürü
Bir kere de topa vuracağım diye çok özür dilerim. Bir kere de topa vuracağım diye bana vurmuştu böyle. Sonra kafamın arkası yarılmıştı.
nasıl bir vuruş o?
O öyle kuvvetli bir adam işte. Öyle iki ayaklarımı yerden kesti böyle. Kaydı yani gökyüzü.
Ufak ufak bölümü de toparlamak da gerekirse biz mesela kaç dakika diye düşünüyoruz? Sen de izleyicilerimize bunun bilgisini verebilirsin programda.
Yani aslında bilmiyorum tam olarak ama benim kafamda kendi şahsi görüşümü söylüyorum. 15 dakika ideal gibi 15-20 hani zorla 20 olsun.
Hı.
Ama 15 ideal gibi sanki.
Yani çok
Böyle bir yemek yiyebileceğim bir sürede bu videoyu izle mesela.
değil mi?
Bence. Yani açmışsın koymuşsun telefonu şak diye aç abi izle. Ya da bilgisayardan aç YouTube'dan remontage kanalına gir hemen aç oradan izle.
Nerede? Orada mı çıkacak, burada mı çıkacak?
Ben şimdi böyle bakınca sana mı bakıyorum sen de?
Ha evet, böyle böyle bakıyoruz.
<chuckles> Gerçekten tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Kullanırım ben arada.
Seni tebrik. Evet, bu güzel. Bu ilk bölüm biraz <laughs> girizgah gibi oldu.
Bu güzel, evet. Girizgah.
Girizgah. Güzel bir kelime değil mi girizgah ya?
Güzel güzel kelime. Ben severim. Ara ara kullanırım.
Evet, girizgah iyi bir kelime. Bundan sonraki bölümlerimiz tabii ki biraz daha konu ağırlıklı, yine böyle komikli, şakalı, eğlenceli. Ki aslında Radyo Müptela zamanına baktığın zaman Radyo Müptela'da biraz da duygusallık da vardı ama burada yapar mıyız? Çok emin değilim. Yapabiliriz keyfimize.
Yani evet. Şimdi biz orada radyoyu bitirirken affet kullanıyorduk mesela. Müslüm Gürses bir alışkanlıktı o zaman için.
Podcast'te yine kullanacağız ama YouTube'da kullanabilir miyiz bilmiyorum.
Burada sanırım
Kullanmayız büyük ihtimalle.
YouTube'da kısık sesle verebiliyor muyuz? <chuckles> Öyle bir şey yedirebilir miyim?
Bak podcast'teki versiyonlarımız müzikli olacak. Podcast'te, Spotify podcast'inde herhangi bir müzik kısıtlaması yok. Ama YouTube'u yüklerken mesela böyle bir durum söz konusu değil. Yani YouTube'da telif olduğu için müziksiz yük.
Anladım, anladım. Sana katılıyorum. Ama gönül isterdi ki ekleyelim yani.
Ya bu çok saçma değil mi? <laughs> Saate bakayım. Oo, çok olmuş.
15 dakika yeterli bence. 20 bile çok geldi şu anda. O zaman kapanışı ben sana devrediyorum. Açılışı da sen yaptın gerçi. Bir dahakine ben top alırım.
Radyo Müptela'nın ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tabii ki yeni radyo...
Dur dur, bu yüz ifadesi olmadı, bir dakika. Çok şey oldu böyle hani iğreniyormuş gibi. Yeni sezon 52 hafta sürecek.
Niye 52 hafta? Ha, bir sene hani.
Yani lisedeki diziyi telafi etmek gerekiyor, bilmiyorum.
Ha evet, bu arada Adjustment Vadisi'ni de izlemenizi tavsiye ederiz. Lise döneminde yaptığımız aynen mini bir dizi.
Alta bir link bırakırsın, bilmiyorum. <chuckles>
Şuraya kart olarak ekleyeceğim. Ekleniyorsa tabii, bilmiyorum. Neyse. İlk bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonraki bölümlerimizde sürpriz konuklar vesaire gibi şeylerimiz olabilir. Umarım bizi izlerken keyif alırsınız. Görüşürüz. Ha bir de yanımda Alper Yılmaz var ha burada.
Görüşürüz.